Arkadaşlar e, bir şey oldu. Ben slime'a bir şey yapmıştım. Oyuncaklarımı şey yapmıştım. Onun içine gömmüştüm oyuncaklarımı. Oyuncaklarım burada.
Evet arkadaşlar, oyuncakları slime'ın içine gömeceğiz ve bulmaya çalışacağız. İlkin ben şöyle gömeyim.
Evet de arkadaşlar çok güzel slime. Ben bu slime'ı çok sevdim.
Evet, birleştirdik slime'larımızı. Şimdi Zeynep sen bakma.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar. Evet Zeynep. Hadi bakalım.
Arkadaşlar abim de elleyebilirdi. Buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buldum. Öncelikle kuyruğunu yaptım. Ama kafasını birazcık zor yapılıyor. Şurası da birazcık zor yapılıyor. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir de benim elime yapıştı. Evet, onu çıkarttım. Arkadaşlar şunları da çıkartalım. İşimiz bitiyor. Arkadaşlar bu çıktı. Bakın.
Evet arkadaşlar, Zeynep bulabildi. Zaten en kolayı buydu.
Bakın.
Evet, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kamerayı biliyoruz da bu abimin tableti.
Büyütebiliyoruz arkadaşlar.
Birazcık da küçültelim.
Küçük şu anda. Evet, şimdilik biraz açalım şöyle.
Evet de arkadaşlar bunları da bunları da koyacağız.
Gömeceğimiz yeri açtım. Ver Zeynep, iki ayıcığı da.
İlk şimdilik de ben saklayayım. Gözümüzü kapatmayalım. Arkadaşlar değil mi?
Evet.
Yoksa bulamayız.
Ben gözümü kapattım.
Bakma. Abi.
<laughs>
Tamam.
Evet arkadaşlar, buldum bile. Ne bir şans yoktur.
Çıkartalım.
Çıkarttım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdilik de şeyi çıkartacağız arkadaşlar. Mehmet. Onu çıkartacağız. Mehmet.